Evet, bugünkü videomuzun konusu da araba farlarını parlatma. Şu anki arabamızın camı bu şekilde. Şu şekilde de parlattık bu tarafını. Şimdi ustamız burada. Şimdi canlı yayında göstereceğiz. Evet Ali ustam, buyur bakalım.
Yeni mi aldın abi farları?
Allah maşallah gerçekten. Şuralara tekrar mı dolaşacaksın yoksa?
Tabii ikinci sefer gideceğiz.
Ha, ikinci seferde. Evet. Gerçekten yani 10 numara 5 yıldız bir şey oldu yani. Bu farlar gözükmüyordu. Çok sarıydı. Ha maşallah. Evet, şimdi ikinci. Bu rutuş mu olmuş oluyor?
Bu rutuş arada ince çatlak, kılcal çatlaklar varsa onları da kapatıyor.
Hem yapıp hem de şöyle biraz işten bahsedersen merak eden arkadaşlar da.
Mika olan farlar güneşte durdukça üzerindeki vernik yanıyor ve sararıyor. Tabii bu farları aydınlatmamaya başlıyor. Bunun üzerine 3 çeşit kalından inceye doğru zımparayla zımparlıyoruz. Üstündeki zımparalarımızı da gösterelim.
Zımparalarımızı da gösterelim.
Şöyle 3 çeşit.
Dur, ben oraya geleyim.
Kalından inceye doğru işte 800, 1500, 2000'lik zımparayla üzerindeki katmanı alıyoruz.
Evet.
Katmanı aldıktan sonra mat bir tabaka oluşuyor. Mat tabakayı 60 derecede kaynattığımız buharın asitiyle orijinal haline getiriyoruz.
Eline sağlık ustam. Peki bu şeyin içerisinde Ne var?
Buyurun. O meslek sırrı. <laughs>
İçeride var, içeride.
Sizin burada var değil mi?
Var var, girsin.
Şuraya giriyor.
Mika'nın ham maddesi diyelim. Şöyle bir ham madde. Bu 60 derecede buharlaşıyor.
Şu şekilde 60 derecede buharlaşıyor. İçerisinde de sıcak su var.
Sıcak su var. Hı hı.
Cam şişemiz ve bir pipet var. Evet Ali Bey, elinize sağlık. Şu anda herhalde bitti işimiz.
Şu anda bitti işlemimiz.
İşimiz bitti. Peki bunun ücreti falan nedir? Arkadaşlara ne söyleyelim?
Biz zam yapmadık. 150'ye yapan da var ama ben çift farı 100 liraya yapıyorum.
Çift var yani bu şekilde 2 4 tane.
Bu şekilde. Yok, normalde tek farlı olanlar da var. Onlar da aynı.
Ha.
Çift farlı olan. Bunlar küçük olduğu için öyle kurtarıyor.
Ha, anladım, anladım.
Yani 100 lira ücreti var.
100 lira, 100 TL ücreti varmış. Sağ olsun ustamız gerçekten çok kötü durumdaydı. Pırıl pırıl oldu. Yani farın içi bile gözüküyor. Bu araç bende yaklaşık 18 senedir bu araç bende. Ben daha farlarını hiç bu kadar temiz görmemiştim. <laughs> Gerçekten mucize gibi bir şey yani. Yaptırmanızı tavsiye ederim. Ustam tekrar rutuşlarına bakıyor. Herhangi bir sıkıntı var mı diye. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Kolay gelsin.